İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Gürkan Akgün. O da bir şehir plancısı. Bak, şehir plancısı avına başlamışlar. Tayfun Karaman şehir plancısıydı. Şişli Belediye Başkanı Emrah Şahan şehir plancısı. İ P A'nın başkanı Buğra Gökçe şehir plancısı. Gürkan Akgün şehir plancısı. Ve cezaevine daha önce attık, yani beş beş şehir plancısı var. Bu kentlerin işte ranta dönüştürülmesi, işte arazilerin yağmalanması, bunlarla mücadele eden şehir plancılarının hepsi içeride şimdi. Tesadüf olabilir mi bu ya? Bir inceleme yaptık. yüz otuz inşaat projesinde bir trilyon dört yüz seksen altı milyar dokuz yüz milyon liralık rant tespit ettik. O günün kuruyla bu ne kadar biliyor musun? seksen beş milyar dolar. Kimin cebindedir şimdi bu seksen beş milyar dolar? Kaç müteahhit var bu yüz otuz projenin rantından faydalanan? Kaç bakan var? Kaç bürokrat var? Geçen gün biliyorsun e, Cemal Enginyurt açıkladı. Bir milletvekilinin İstanbul'da sekiz tane mi fiyatı bilmem kaç milyon, yüz yirmi milyon falan olan sekiz tane şey varmış, villası varmış. Yine e, Nefes'in manşetinde vardı. Bazı siyasetçiler, eski Cumhurbaşkanı yardımcısı vesaire yüz, yüz milyonlarla ifade edilen değerleri olan evlerde oturuyorlarmış. Nasıl alıyorlar? Şehircilik Bakanı Murat Kurum İstanbul'da Avrupa konutlarında kendisinin tahsis ettiği arazide, kendilerinin imar verdiği arazide iki bin yirmi iki yılında yirmi iki milyon liraya bir daireyi nasıl almış? TOKİ'de uzman olmak dışında ve başkan olmak dışında hiçbir geliri olmayan biri. Nasıl almış o evi? Fuat Oktay oturduğu evi nasıl almış? İzah etsinler bize ya. Ben onlardan çok kazanıyorum. Ama ben on milyon liralık evi alamıyorum. Onlardan çok kazandığım halde. Nasıl almışlar bir izah etsinler ya. Hangi parayla almışlar? Araştırıyorum mesela şimdi. Şehircilik Bakanlığı'nda özellikle bu gayrimenkul işleriyle uğraşan bir şeyin yöneticisi görevden alındıktan sonra otuz küsür daireyi elinden çıkarmaya çalışıyor. Yasallaştırmaya çalışıyor. Legalize etmeye çalışıyor. Bunların hepsi bu şekilde. E şimdi bunlar dışarıda dolaşıyor. Ekrem İmamoğlu ve adamları hapse atılıyor. E nasıl izah edeceğiz biz bunu? Gerçekten yani nasıl izah edeceğiz? Yani Gürkan Akgün rant projeleriyle mücadele ediyor. Sen onu yolsuzluk yapma suçuyla içeri atıyorsun. Bu seksen beş milyarlık, seksen beş milyar dolarlık rantı cebe indirenler ortalıkta dolaşıyor. E siz vatandaşı ikna edebilir misiniz? Beni ikna edemiyorsunuz mesela. Vatandaşı da ikna edemezsiniz.